Bu bizim için büyük bir nimet. Rabbim bize ihsan ettiği nimetlerin şükrünü eda edebilmeyi nasip eylesin. Yaptığımız nankörlüklerden dolayı verdiği nimetleri Allah bizden geri almasın. Çünkü nankörlük ediyoruz. Ha ben etmiyorum diyen varsa bilmem öyle bir baba yiğit var mı aranızda? Çünkü diyor ki eskiler, sadece diyor tek göz, çift de değil, kulak mulak falan girmedik. Tek gözün diyor şükrü, bir adaya düşsen, bir adada yaşasan, oradan meyvelerle ve yerden çıkan suyla beslensen, hayatının tamamını oruçla geçirsen ve tamamını namazla geçirsen, yine de diyor tek gözünün şükrünü eda edemezsin. Ne kadar büyük bir nimet. O yüzden biz o kadar nimetler içerisindeyiz ki şükrünü eda edebilmemiz bila mümkün. O yüzden biz gayretkarız. Çünkü o kadar büyük nimet var ki hangi birinin şükrünü yapalım biz? Sayısız nimet. Allah'ımız buyuruyor ki denizler mürekkep, ağaçlar kalem olsa nimetlerimi yazsanız yazsanız o denizler kurur, kalemler tükenir de benim nimetlerimin sayısı tükenmez. Allah nimetlerini eksiltmesin. En büyük nimet ne? Sağlık diyenlerin hepsi sınıfta kaldı. İman, iman. İman olmazsa sağlığı ne yapacağım? Firavun da sağlıklıydı. Hem de beygir gibi sağlamdı. Firavun'u okudunuz mu hiç Firavun'u? Firavun oturdu mu küçük bir büyük başı yiyordu biliyor musunuz? Hiç başı ağrımadı. dört yüz elli sene yaşadı. Bir kere bile başı ağrımadı. Sağlıklıydı bak. Ve Peygamber aleyhisselam buyurdu ki eğer bir kere başı ağrısaydı hayatında ilahlık iddia edemezdi. Al sana sağlık. İman yoksa ne yapacaksın sağlığı? Haftada bir tuvalete gitmiyordu affedersiniz. Değişik meziyetleri vardı. Allah onun azgınlığı artsın diye çok acayip özellikler verdi ona. Sağlık neymiş sağlık ya? İman olmadıktan sonra. Önce iman, önce kulluk, sonra geliyor diğerleri. Ne sayacaksan sonra sen sırala. İman olmadığı sürece Allah katında hiçbirimizin kıymeti yok. Hiç yok. Hiç mi? Hiç yok. E iyilik yapanlar, gavurlar da var. İyilikler yapıyormuş. Ne yapıyorlarsa. Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Rabbimiz, Allah onların iyiliklerini toz haline getirecek. Sayılmayacak. Çünkü dünyada yapılabilecek en büyük kötülüğü yapmışlar. Allah'ı inkar etmişler. Habibim dediği Muhammed Mustafa'yı inkar etmişler. Her tarafı iyi olsa ne olur?
Önce iman beyler, iman. Allah iman nimetinin kıymetini bilenlerden eylesin. Sonraki büyük nimet, bizi Müslüman bir ülkede yarattı Allah. Müslüman ana babanın evlatları yaptı. Bir gavur, gavur da olabilirdik yani. Allah ne kadar çok nimet vermiş değil mi? Daha beş dakikada bak saya saya bitiremiyoruz. Evet. Biz de bu nimetin karşılığında Allah'a borçluyuz. Ve Allah'ın emirlerine uymakla mükellefiz.